Když jdu dolů, tak skáču, tam se něco stalo. Jdeme, napadli asi.
Çekya'nın başkenti Prag'daki Charles Üniversitesi Felsefe Fakültesi'nde silahlı saldırı düzenlendi. Polis saldırıda ölü ve yaralıların olduğunu açıklayarak saldırganın etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Silahlı saldırıda ilk belirlemelere göre saldırgan dahil on bir kişi hayatını kaybetti. yirmi beş kişi ise yaralandı. Ayrıca bölgenin güvenlik çemberi altına alındığı aktarıldı. Halkın bölgeden uzak durması çağrısında bulunan polis saldırganın etkisiz hale getirildiğini açıklayarak üniversitenin tahliye edildiğini bildirdi. Görgü tanıkları saldırganın okulun çatısından polise ateş açtığını belirtti. Çevredekiler tarafından kaydedilen görüntülerde halkın panikle okulun bulunduğu bölgeden koşarak uzaklaştığı görüldü.